Merhaba arkadaşlar, Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Bilgi Sarmalı Türkiye Geneli TYT, AYT, TYT deneme sınavı ikincisi arkadaşlar. Bilgi Sarmalı'nı biliyorsunuz. Gerçekten çok yüksek katılımın olduğu bir sınav. Sınav kadar zor, sınav kadar kolay diyoruz. 13, 14, 15, 16 Aralık tarihleri arasında yapılacak olan deneme sınavının cevaplar arkadaşlar deneme bitiminde sizinle paylaşılacak. Açıklama kısmındaki web sitemizden, Telegram'dan, Instagram'dan denemenin cevaplarını ara ara takip edebilirsiniz. Sınava kimler girdi? Sınava girdiniz mi arkadaşlar? Bilgi Sarmalı Türkiye Geneli TYT deneme sınavı nasıl geçti? Sınavın zor muydu, kolay mıydı? Sınav hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sınava baktığımızda arkadaşlar matematiğin gerçekten güzel olduğunu, Türkçenin eleyici olduğunu görebilirsiniz. Sizin sınav hakkındaki görüşlerinizi, yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç net bekliyorsunuz, kaç tane yaptınız, kaç tane bekliyorsunuz? Yorumları, görüşlerinizi yorum kısmında bekliyorum. Sınav hakkındaki görüşlerimizi sınav bitiminde sizinle tekrar paylaşacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.